Merhaba arkadaşlar, Furkan Hoca Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. TYT 2026 yaz kampımız son hızıyla devam ediyor. Bugünkü konumuz basamak kavramı ile yollarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi gelin başlayalım hep birlikte. Arkadaşlar öncelikle sayı basamaklarımız vardı. Bir doğal sayının rakamlarının bulunduğu yere basamak diyorduk. A sıfırdan farklı ve A, B, C, D birer rakam olmak üzere. A 2 basamaklı, 3 basamaklı, 4 basamaklı bir sayıdır demiş. D'ye birler basamağı, C'ye onlar basamağı, 100'e B'ye yüzler basamağı, A'ya da binler basamağı diyorduk. Bunların hepsinin bir basamak değeri vardı arkadaşlar aynı zamanda. Bunu ilerleyen vakitlerde göreceğiz. Şimdi birinci sorumuz ne demiş bize? Rakamları farklı, iki basamaklı en büyük doğal sayı. Rakamları farklı, iki basamaklı en büyük doğal sayı 98 ile rakamları farklı en küçük doğal sayının toplamı. Rakamları farklı en küçük doğal sayıyı toplarsak arkadaşlar 200 sayısına ulaşırız. İkinci sorumuz birler basamağındaki rakamı onlar basamağındaki rakamından 4 fazla olan iki basamaklı doğal sayıdan en büyüğü ile en küçüğünün toplamı kaçtır? Şimdi ne demiş arkadaşlar? İki basamaklı bir sayım var. Birler basamağı neymiş arkadaşlar? Onlar basamağındaki rakamdan 4 fazla. Yani bu A ise buradaki B'miz A artı 4 oluyormuş arkadaşlar. Doğal sayılardan en büyüğü ile en küçüğünün toplamını istiyor bizden. Yani ben burada ne yazabilirim? İki basamaklı olacağı için. A'ya 1 versem demek ki B 5 olabilir. A'ya 2 versem B 6 olabilir. A'ya 3 versem B 7 olabilir. A'ya 4 versem B arkadaşlar 8 olabilir. A'ya 5 versem 9 olabilir. O zaman en büyük yazabileceğim sayı 69 olur arkadaşlar. Sayı değeri olarak çünkü 4 fazla olması lazım. En küçüğü de 15. Bizden ne istemiş? Bunların toplamını istemiş arkadaşlar. Toplarsak 74 cevabına ulaşırız. Rakamları toplamı 15 olan 3 basamaklı bir doğal sayının alabileceği en büyük değer ile en küçük değerin toplamı nedir? Şimdi rakamları toplamı 15 olacak şekilde bir 3 basamaklı küçük bir sayı yazmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar ben buraya ne yazabilirim? Amacım 15 yapmak. Yüzler basamağına 1 verirsek arkadaşlar geriye 14 kaldı. Yani 7 7 diye dağıtabilirim. Bakın yazabileceğim en küçük sayılardan bir tanesi bu. Veya ne yapabilirim? Buraya 9 yazarım, 10 oldu. 15 etmek için geriye 5 kaldı. Bakın 159 yazabileceğim en küçük sayı. En büyük sayı için de arkadaşlar ne yaparım? Yüzler basamağına yazabileceğim en büyük sayıyı yazarım. 9. Mesela buraya 9 yazsam 18 olur olmaz. Buraya 7 yazsam yine olmaz. 6 yazsam arkadaşlar oldu. Yanına 0 koydum. Yazabileceğim en büyük sayıyı da ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Toplarsak 1119 değerine ulaşırız. Evet arkadaşlar dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Ne demiş? Rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı 3 basamaklı bir ABC doğal sayıların arasında A küçüktür B ve B büyüktür C ilişkisi varsa bu sayıya ortasal sayı deniyormuş arkadaşlar. Buna göre en büyük ortasal sayı ile en küçük ortasal sayı arasındaki farkı istemiş. Şimdi en büyük bulmak için A'ya yazabileceğim en büyük rakamı yazacağım ama B neymiş? A'dan büyükmüş. O zaman B'ye 9 versek, A'ya 8 versek. B 9 ise C'ye de 7 verebilirim. O zaman ne oldu? 897 oldu. Şöyle düzeltelim arkadaşlar. 897 cevabını bulduk arkadaşlar. Yazabileceğimiz en küçüğü için arkadaşlar, B'ye 2 versem, A'ya 1 versem, B'ye 2 dediğimde C'ye 1 diyebiliyorum. Çünkü 1 ve ama diyordu rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı dediği için C ile A aynı olamaz ve C sıfırda olamaz. O yüzden B'ye 3 verdim, A'ya 1, C'ye 2. O zaman sayımız ne oldu arkadaşlar? 132 oldu. Çıkartırsak ne oldu arkadaşlar? 7'den 2 çıktı 5, 9'dan 3 çıktı 6, 8'den 1 çıktı 7. 765 sayısına ulaşırız. Beşinci sorumuz A, B, C birbirinden farklı birer rakamdır demiş. A eşittir B artı C eşitliğini sağlayan. 3 basamaklı A, B, C doğal sayısını alabileceği en büyük değer ile en küçük değer arasındaki fark kaçtır demiş arkadaşlar. A'ya öyle bir sayı yazacağım ki en büyük olması lazım. Çünkü 3 basamaklı. Ve B'ye de ondan sonra büyük yazmam lazım. Mesela A'ya 9 desek arkadaşlar. O zaman benim B'yi büyük yapmam için B'ye 8, C'ye 1 vermem lazım. Yani yazabileceğim en büyük rakam 981 olur. A'ya yazabileceğim en küçük rakamı yazacağız. Bunlar neydi? Birbirinden farklı birer farklı rakamlarda. A'ya 2 desem B'ye C'ye 2, 2 veya 0 diyemem. Çünkü birbirinin ne diyordu? Birer farklı rakamlar diyordu. O zaman A'ya 1 de diyemem. 1 desem birine 1, birine 0 demem gerekir. O zaman A'ya en küçük 3 diyebiliyorum. A'ya 3 dersem B'ye 1, C'ye 2 derim. 312 sayısına ulaşırım. Buradan benden ne istemiş? Bunlar arasındaki farkı istemiş arkadaşlar. 9, 7'den 1 çıktı 6, 9'dan çıktı 6. 669 olarak buluruz arkadaşlar. Altıncı sorumuz ABC 3 basamaklı bir doğal sayı olmak üzere A eşittir 3B ve B büyüktür C olduğuna göre kaç farklı ABC sayısı vardır demiş. Şimdi A 3'ün bir katı olmak zorundaymış. Yani ben B'ye 1 verdiğimde A 3 olabilir. B1 ise C 0 olabilir. Şimdi hemen bakın bir tablo yapıyorum. A, B, C. B1 ise C 0, A'mız 3. B'ye 2 verdiğimizde arkadaşlar A'mız 6 gelir, C'miz 1 veya 0 olabilir. B'ye 3 verdiğimde arkadaşlar A 9 olur. B 3 ise C 1, 0 veya 2 olabilir. Çünkü B neymiş? C'den büyükmüş. B'ye 4 verdiğimde 12 oluyor. Öyle bir sayı olmayacağı için burada durduk arkadaşlar. Şimdi geldim ben yani 310 yazabilirim, 621 yazabilirim, 620 yazabilirim. 931 yazabilirim, 930 yazabilirim, 932 yazabilirim. Yani 6 farklı ABC sayısı yazabiliriz arkadaşlar. A ve B iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere A eksi B 75 eşitliğini sağlayan kaç farklı A sayısı vardır demiş arkadaşlar. Şimdi A'nın B'den farkı 75 ve bunlar iki basamaklı sayılar. Yani 99'dan ne çıkartırsak 75 olur diye düşünebiliriz arkadaşlar. Veya böyle böyle gidiyoruz nereye kadar ki ta ki. Mesela ben buna 85 desem Arkadaşlar 85'ten 10 çıkarsa 75 olur. Yani 99 ile 85 arasındaki terim sayısı lazım bize. Neydi formülümüz? Son terim eksi ilk terim bölü 2 artış miktarı artı 1. 99'dan 85 çıktı arkadaşlar. 14 artı 1'den 15 tane farklı sayı bulabiliriz burada. Şimdi geldik çözümlemeye. Sayıların basamak değerlerinin toplam olarak yazılmasına çözümleme denir. AB ve ABC 2 ve 3 basamaklı doğal sayılar olmak üzere AB 10A artı B şeklinde ve ABC 100A artı 10B artı C şeklinde yazılabilir. Niye? A yüzler basamağı, yani ben onu 10 üzeri 2 çarpı A diye yazabilirim. B onlar basamağı 10 üzeri 1 çarpı B. C birler basamağı 10 üzeri 0. Virgülden sonrası olsaydı arkadaşlar işte D diye 10 üzeri eksi 1, işte 10 üzeri eksi 2, kuvvet 1 azala azala virgülden sonrasından devam ederek gidebiliyor arkadaşlar. Bizden ne istemiş 8. soruda? AB ve BA iki basamaklı birer doğal sayı olmak üzere demiş. İfadesinin değeri hangisine eşittir? Şimdi baktığımda 10 tane A artı bir tane B artı 10 tane B artı bir tane A. A artı B'ye eşitmiş. Yukarıyı toplarsak arkadaşlar 11A artı 11B bölü A artı B yapar. Sonra 11 parantezine alırsak bakın A artı B'ler gitti ve cevabımız 11 olarak geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 9. sorumuza devam ediyoruz. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılardır. AB artı BA 165 olduğuna göre A çarpı B çarpımının alabileceği en büyük değer kaçtır diye soruyor bize. Şimdi burada 10 tane A, burada bir tane A var. Yani 11A artı aynı şekilde 11B 165 ediyormuş arkadaşlar. 11 parantezine alırsak A artı B 165. Şimdi her tarafı 11'e böl arkadaşlar. A artı B eşittir arkadaşlar. O zaman ne yapar? 15 yapar. Bak A artı B'yi bulduk. A artı B 15 ise ben çarpımın en yüksek olmasını istiyorum. Yani ben burada A'ya ve B'ye rakam vermem lazım. A'ya 9, B'ye 6 versem 9 kere 6 54 sonucuna ulaşırım. Peki başka ihtimal var mı topladığımda 15 yapan mesela? 8'e 7 var. 8'e 7'yi çarptığımda arkadaşlar 8 kere 7 56 yapar. Bakın sonuç büyüyor. Yani ne diyoruz o zaman? Sayılar birbirine yaklaştıkça çarpımları büyüyordu zaten ve bulabileceğimiz en büyük sonuç arkadaşlar 57 olarak gelir. 56 olarak gelir. İki basamaklı AB doğal sayısı rakamları toplamının 3 katına eşit olduğuna göre A artı B nedir? Şimdi burada ne var? 10A artı B var. Neye eşitmiş? Rakamlar toplamının 3 katına. Ya rakamlar toplamı A artı B yani 3A artı 3B'ye eşitmiş. Hemen ne yapıyorum? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Yani 7A eşittir 2B'dir arkadaşlar. Bizden A artı B toplamını istiyordu. Yani A'ya 2K, B'ye 7K dersem bunları toplarsak 9 sonucuna ulaşırız.
İki basamaklı AB doğal sayısından rakamlar toplamı çıkarıldığında iki basamaklı BA doğal sayısı elde ediliyor. Yani ben AB'den A artı B'yi çıkarttığımda BA'yı elde ediyormuşum. Şimdi burada ne var arkadaşlar? 10 tane A artı bir tane B eksi A eksi B'den 10B artı A geliyormuş. Hemen düzenlersek 10A'dan 1A çıktı 9A. Zaten B ile B gitti. Bunu da karşıya attık arkadaşlar. Burası kaldı mı 8A eşittir 10B'ye. Sadeleştirirsek arkadaşlar bunları 4A eşittir 5B olur. O zaman burası 5K. Burası 4K'dır ki eşitlik sağlansın. Toplarsak 9 sonucuna ulaşırız. 12. sorumuz AB ve BA iki basamaklı doğal sayılardır demiş. Eşitlikleri sağlandığına göre A çarpı B çarpımını istemiş bizden arkadaşlar. Yine bu ifademizi düzenlersek 11A artı 11B 77'ye eşitmiş. 11 parantezini alırsak A artı B arkadaşlar 77. 11 ile 77 gitti. A artı B 7'ye eşitmiş. A eksi B de arkadaşlar 3'e eşitmiş. Topladık taraf tarafa. 2A eşittir 10. O zaman A eşittir 5 geldi. A 5 ise arkadaşlar B'miz 2'dir. Yerine koyduğumuzda bizden çarpımlarını istemiş. 10 olarak bulduk arkadaşlar. 13. sorumuza devam ediyoruz. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılardır olduğuna göre A eksi B farkını istiyor. Şimdi hemen 10A'dan 1A çıktı arkadaşlar 9A. 1B'den 10B çıktı eksi 9B eşittir A artı B. A'ları B'leri bir tarafa toplayalım arkadaşlar. Bunu buraya attık, bunu buraya attık. 8 tane A eşittir 10 tane B oldu. Yani ben burada A'ya 10K, burada B'ye arkadaşlar 8K diyebilirim. Biz A eksi B'yi arıyorduk. Çıkartırsak 2K, yani 2'nin bir katından 2 diyebiliriz arkadaşlar. 14. sorumuz rakamları sıfırdan farklı iki basamaklı AB doğal sayısının rakamların yeri değiştiğinde sayının değeri 45 azalıyor. Yani benim sayım AB iken ben bunu BA yaptığımda değeri 45 azalıyormuş. Yani AB 45 daha büyükmüş. Kaç farklı AB sayısı vardır diyor. Şimdi hemen bakalım 10A 1A çıktı 9A. 1B 10B çıktı eksi 9B. Eşittir 45'e 9 parantezine alırsak A eksi B eşittir 45. 9'a bölersek arkadaşlar her tarafı A eksi B eşittir 5 gelir. Bize bu eşitliği sağlayacak şekilde değer düşünüyoruz. Rakamları sıfırdan farklı olacaktı. Hemen bakıyoruz. Ben buraya 9 yazsam B'ye 4 yazabilirim. 8 yazsam arkadaşlar 3 yazabilirim. 7 yazsam 2 yazabilirim. 6 yazsam 1 yazabilirim. 5 yazsam 0 yazabilirim. Bu olmaz. Çünkü niye? Rakamları sıfırdan farklı diyordu. O zaman 1, 2, 3, 4 farklı AB sayısı yazabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.